Öğrencilerimiz de fikir sahibi olsunlar, e, bu kurumların ne iş yaptığını bilsinler diye e, biraz sonra da sınıflarımızı gezeceğiz.
Bakamayanlar şimdi gelip bakabilirler.
Nazlıcan hoş geldiniz de.
Ay biz Nazlıcan'la tanışıyoruz. Nasılsın?
İyi.
Ha?
Boya yaptım ben de.
Harikasın.
Ne boyuyorsun Nazlıcan sen?
Sarı.
Sarı.
Biz duyduk ki Nazlıcan boya yapmayı öğrenmiş. Sırf onu görmek için geldik. Mutlu oldun mu?
Evet.
Evet.
Bireysel olarak derslerini de alıyorlar. Yani sadece burası olarak düşünmeyin. Birazdan e, bireysel sınıflarımızı da göstereceğiz.
Burası bizim uygulama evimiz. Günlük yaşam modülü olan öğrencilerle beraber biz burada ders yapıyoruz. Burada yaptığımız derslerin alt dalları olarak çay pişirmeden, işte e, tutun da ekmek kızartmaya, tost yapmaya, burada bulunan dolabımızda bizim günlük olarak kullandığımız malzemelerden toz içecek yapımından ayran yapımına kadar, çorba yapımından makarna yapımına kadar her şeyi çocuklar burada modülleri doğrultusunda öğrenebiliyorlar.
Buyurun buyurun, içeri gelebilirsiniz. Buyurun, yerimiz var. <laughs> Burası daha çok okul öğrencilerimizin bulunduğu bir sınıftır. E, hepsinin e, ilköğretim veya ortaöğretimde kaydı vardır. Ya devam ediyorlar ya da e, yarı kayıtlı gözüküyorlar, öyle söyleyeyim. Diyorum, buralar hepsi grup sınıfı. Bireysellerde ayrıca detaylı olarak öğrencinin bireyselleştirilmiş eğitimi yapılmaktadır. Burada biraz daha ortak seviyeye göre bir eğitim verilmekte. Yani böyle ben matematik pek anlamıyorum, durumum pek iyi değil diye.
Abi bir de beni göster, çeksene. Aç çevirsene.
Ya da herhangi bir dersten böyle bir sorun yaşayan.
O şey nasıl oluyor?
Şey, bir daha daha çek. Söylemiyorum burada. <laughs> Yani mesela bunun gibi. Peki bu bilgisi eksikliği sizin toplumdan soyutlanmanızı, dışlanmanızı veyahut da herhangi bir şekilde size farklı bir muamele yapılmasını gerektirdi mi hiç?
Boyadın mı?
İşte gerektirmedi, gerektirmezdi. Buradaki arkadaşlarınız da en fazla okuma yazmada biraz gerilikleri var ya da matematik becerilerinde biraz gerilikleri var. Belki sizin kadar iyi toplama yapamıyor olabilirler ya da sizin kadar güzel okuyamıyor olabilirler, okuduklarını anlamıyor olabilirler. Biz de işte bu takviyeyi burada yapıyoruz. Hiç özel ders alan, dershaneye giden var mı?
Dershaneye giden.
Mesela siz kurslara gidiyorsunuz. Ne için? Takviye için değil mi? Eksik olduğunu düşündüğünüz bazı şeyleri tamamlamak için. İşte burada da biz arkadaşlarınıza bunu yapıyoruz aslında. Belki formatı biraz farklı olabilir, görünüş itibariyle biraz farklı olabilir ama sadece sizden biraz daha basit düzeydeki becerileri, kazanımları onlara kazandırabilmek için uğraşıyoruz burada. Aradaki tek fark bu.